Arkamdan mı geldiniz? Bir şey olursa önce bana mı olacak?
Önden mi gidelim? <laughs> Önden gidelim. Şu içeride sağa bir dikkat et.
Ne lan?
Şu ya bir şey yok da orada hani.
Korktum şimdi.
Bu kare gibi bir açma var ya orada.
He.
Onu bir
Ayı var mıdır lan?
fikir alalım. Yok yok bir şey yok burada.
Kurt falan tilki.
Aa çok gezdik burada ya.
Allah.
Kış uykusuna yatmış olabilir.
Orasını kahretmesin. <laughs> Oğlum ayı var diyorlar lan.
Bak bu var ya şu sağdaki yuvarlağa benziyor.
Şunu kim yaptı, siz mi yaptınız?
Ya biz yapmadık.
Yapanlar yapmış diyorsun. Aha. Şşt. Oğlum çok da uzun değilmiş lan.
<laughs> Aşağıdan girince o kadar da.
10 metre. Vay anasını ya. Ha, doğal mual fark etmez sonuçta. Orası kullanılmış. Heh!
Güzel yer ama. Yukarıya çıkması biraz zor, ben sana söyleyeyim.
Oo. Burada böyle
Buradan yukarı çıkması zor. Öbür taraftan gelecektik.
gizli bir yer.
Ama manzarası güzel.
Vay arkadaş ya. Allah Allah.
Ve Atlantis'in gizli şehrini bulduk.
<laughs>
Tünelin sonunda ışığı bulduk Allah.
Oğlum düşüyordum lan.
Allah Allah, adamlar resmen geçit yapmışlar.
Helal olsun.
Resmen geçit yapmışlar. Bak burada da var. Burada gidiyor mu ya?
Yok.
Bunu aklı duruyor mu?
Oradan geçme.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Muhteşem deli manyak bir yerdeyiz arkadaşlar. Öyle bir yere geldim ki arkadaşlar Bitlis'teyiz. Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan beri gel. Doğru mu söyledim? Bitlis'teyiz. Şimdi böyle koca bir ovanın ortasında böyle eşek gibi kocaman şey var. Kayalık var. Tamam. Yani çok değişik bir yer gerçekten. Ne desem ne yapsam bilemedim. Burada her taraf sunak, her taraf delik, her taraf yağlık. Yani bildiğin koca köyü buraya gömmüşler sanırım. Aşağıda güzel işaretler var. Kaya mezarları var. Şimdi bakın.
Sunaklara bakın. Yani ben buradaki bütün sunakları gezdirmeye kalksam herhalde bayağı akşam olur yani. Bak mesela buralar mezar, havuz mezar dediğimiz mezarlar var. Şuralarda aynı şekilde açılmış sunaklar var. Bak bunlar da aynı yağdanlık da olabilirler. Her taraf, her taraf. Deli dehşet bir yer. Burada bol miktarda arkadaşlar istemediğiniz kadar havuz mezar var. Görüyor musun? Vay arkadaş ya. Of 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 of. Kafayı yedim ulen. Havuz mezarlar bir kaya mezarı tipidir. Genelde kayaların üst kısmına yapılır. Kaya oyulmak suretiyle yapılır. Bu mezarlar kare, dikdörtgen ve yuvarlak biçimlerde derinliği 1 metreyi geçmez. Genelde 50 ila 70 santimetre civarındadır. Mefta içine konulduktan sonra ince bir kapak ile kapatılıp üstü de genelde aynı kayadan öğütülen taşla horasan yapılarak sıvanır. Hemen 50-60 santimetre baş ucuna da oyması yapılır. Ancak içerisinde edindiğim bilgi ve tecrübelere dayanarak kıymetli bir eser çıkmadığını söyleyebilirim. Ama yine de ya tutarsa?
Bu da böyle alan komple görüyor musunuz? Yani herkese nasip olmaz. Bitlis süpermiş. Bu karşı tarafta da var mı arkadaşlar işaretler? Yani buranın her tarafı bence mezar. Yani mezarlık burası ya. Komple mezarlık. Şuraya bak. Aynı işaretler devam ediyor. Of of. Her taraf aynı şekil. Çok fazla mecburen şapkamı tutarak ilerlemek zorunda kalıyorum. Çünkü aşırı derecede rüzgar var. Ama alan müthiş. Yani tabii çalışabilir miyiz, çalışamaz mıyız onu bilemiyoruz. Ya zaten nekropol alanında olduğu için ya normal dedektör tutmak ya da incelemek de yasak. Şimdi birkaç güzel örnek göstereceğim size. Yani bu tip yerlerde ne yapmamız gerektiğiyle alakalı şimdi göstereceğim. Aşağı doğru bir inelim yavaş yavaş. Ulan şapka da uçacak ha. Minare. Aha. Kaya mezarı. Yani havuz tipi kaya mezarı mı diyelim? Hemen üstten girişli kaya mezarı mı diyelim bunlara? Burası bir kaya mezarı arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi. Ha işte. Altta genişçe bir yağlık sunak tarzı bir şey. Sonra mezarımız da burası. Hakkında buraya da mezar yapmışlar. Sunak, yakılan mumların, yağlıkların izleri duruyor burada.
Yine burada ne lan bu? Öyle bir şey işte. <laughs> Yani demek ki sunak orada hemen dibinde üstte kaya mezarı. Mesela burası da bir sunak var. Şu kabartı, burada da murç izi var. Yani nedir arkadaşlar? İşte buradaki mezarımız da bu. Tamam mı? Bak ayak ucu ya da başucu mezarımız da bu.
Sunak ya da altar, adak adanan ve kurban kesilen dini yapı. Özellikle antik dinlerde yaygın olan sunaklar, Musevilik ve Hristiyanlıkta da önemli bir yere sahiptir. Yuvarlak, kare, dikdörtgen şekillerinde olur. Bazıları kurban kesmek için, bazıları ise çeşitli hediyeler konmak için ya da ateş yakmak için yapılmıştır. Genel maksat tapınmak ve Tanrı'ya hediyeler sunmaktır. Ve tabii ki mezarın yakınında olurlar.
Ondan sonra ne var ne var? Bak şuraya da bakalım. Hı? Al bak bir sunak. Demek ki buradaki mezarda ya şurası ya burası olabilir. Şurası da mesela olabilir. Şurada mesela bir çalışma yapmışlar. Yine aynı şekilde. Sonra bakın başka neresi olabilir? Bitlis'te beş minare. <laughs> Beri gel oğlan beri gel. Aha. Bak bu da böyle güzel bir oyma. Oylum oylum selvi boylum. Burası da yine mezar olabilir. Burada ne çıkar? Şapkayı çıkarttık. Vallahi civciv çıkar, kuş çıkar bilemeyiz. Ama bir kardeşimiz demiş ki İsmail abi senin için cihazdan başka üstün güçlerin olduğunu söylüyorlar. Bugüne kadar açıklamamıştım ama artık açıklıyorum. Benim üstün güçlerim var. Şimdi o üstün güçlerimi burada göstereceğim. İçinde ne varmış göreceğiz. Oğlum ne gülüyorsun lan? Film mi oynuyor burada?
Yine çeviriyor. Yaklaş. Yaklaş. Om om. Om. Oğlum ağzım içine girdin lan. Şapka bana çeksin. Yaklaş derken ağzım için çek demedim. Bütün çürük dişlerimi gördüler. Om.
Senin karizman yeter.
Şimdi arkadaşlar.
Şimdi Hristiyan mı olduk biz?
Hayır lan tövbe bismillah. Dur. Son bir şey kaldı. Sen bekle ben geliyorum.
Çubuk mu oluyor?
Evet çubuğumuzu da yaptık.
Çok nereye dönecek? Dönüyor. Geliyor. Anam ne çarpı oldu anasını satayım.
Tamam. Orada var.
Tamam dur şimdi. Odayı bulduk.
Evet. 1,
1 metre. 2, 3, Hadi Allah.
2, 4. 4 oldu.
5, 6,
Tamam.
7,
15.
8. Allahu Ekber. 9. Oğlum Abdurrahman yanında 9 metre kazacağım. 10. Ya ne diyeyim ulan? <laughs> 10 metre kazacaksın. Tamam, 10 metre kazacaksın. Tamam. Bakalım şimdi. Bak şimdi sağ ayakla yapacağım. Kapanacak. O da altının kilosunu yapacak. Allah 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo. Ula! 5'ten sonra saymaya gerek yok. Arkadaşlar burada 8 ton altın var. Tamam mı? 8 ton altın var. 250 kilo gümüş var.
Evet.
Pırlanta var. Başka ne var lan?
Var da var.
Naftalin? Yok. Naftalin değerli değildi değil mi?
Şey var.
Neydi o? Yakut muydu?
Yakut.
250 kilo yok olmaz. O çok olur.
Altın altın.
100 kilo yakut var. Elmas var. Pırlanta saymıştım bunları ben geri.
Tabii.
Uranyum bile var burada. Öyle bir yer. 10 metre kazacaksın. Tamam. Sonra da bana böyle saydıracağım.
Var da var.
Evet.
Dolandırıcılara inanmayın. Elinde çubukla yahut bir antenle gelip yok 5 metrede 8, 10 ya da 15 metrede 8 ton altın, gümüş, elmas var gibi söylemlerde bulunanlar tamamıyla ve istisnasız yalancı, dolandırıcı ve üçkağıtçıdırlar. Kesin bir tezgah içerisindedirler. Hele bir de işin içine dinleri de katıyorlarsa bu arkadaştan derhal kurtulasınız. Uzak durmalısınız. En iyisinin egosu tavan yapmış olup safi zarardırlar. Kımıl zararlarının ilacı vardır ancak bu zararların maalesef ilacı yoktur. Uzak durun, tartışmaya girmeyin. Onlar her zaman haklıdırlar. İkna edemezsiniz. Ama ikna olursunuz. Ben çok ikna oldum ve hep dolandırıldım. Ancak artık ayıktım. Yemezler gözüm.
<laughs> Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Bok çıkmaz. Tamam mı? Boşu boşuna bu tip yerlere kazıp patlatıp da kafanızı başınızı derde sokmayın. Anladın? Çıkacak olan bir torba kemik. Anladın? Bir torba kemik. Başka değil. Oğlum kameraya geçiyor. Gözükmek mi istiyorsun?
Beni çekiyor. Yani bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bundan sebeptir ki lütfen ortalığı gereksiz yere delik deşik edip durmayın. Tamam, biraz akıllı olun, bilinçli olun. Milletin gazına gelmeyin. Kaya falcılarının gazına gelmeyin. Çubukçuların, alan taramacıların, bilimum bütün dalavericilerin, hayalcilerin, hikayecilerin dolduruşuna gelmeyin. Anasını satayım, dünya memleket gezdim. Görmediğim işaret, girmediğim mezar, bak kafamı sokmadım delik kalmadı lan. Görmediğim adam kalmadı. Duymadığım hikaye, işitmediğim senaryo kalmadı. Cihazı koyup tutmadığım hiçbir yer kalmadı. Her türlü cihazı da götürüyorum anasını satayım. Radarından, MF'sinden, radyosuna, manyetometresine, pulsesine, VLF'sine, apidine, kopidine hepsini götürüyorum. Ne oluyor sonuç? Ancak cihazla. Tamam, cihazla. Cihaz öttü. Oh, ciğerini bırak orada, işine devam et. Ötmedi. Yallah. Bu kadar basit bir iş. Ne üzüyorsun kendini ya? Oh, neyse, çok konuştum yine. Evet, şimdi aynı bölgedeyiz. Farklı bir işaret gördük. Şimdi bakın burada böyle bir çizgi şöyle devam ediyor. Aynen böyle gidiyor. Yine şurada böyle bir işaret var. Ben böyle bir işaret görmedim arkadaşlar. Yani bu şekilde bir daha önce gören, sonuca ulaşabilen varsa lütfen bu videonun altına yorum yapsın ya da özelden bana da ulaşabilir. Şimdi şöyle bir şey. Ben şöyle bir şeye benzettim. Şu hieroglif bir yazı resim olabilir. Şimdi şu kafası buradan geliyor bakın. Ayağı, işte kuyruk, şu diğer ayağı. İşte bu da dalga dümen. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bilemedim. Evet, yorumları alayım arkadaşlar. Sonra tabi burası sadece bu yok. Burada neler var? Yine bakın burada da hem şu ikili murç izi, yine burada da böyle bir şekil var. Yani burada istediğiniz kadar şekil var ama şunu çözemedim. Bir çözün bakalım. Sonra tahminleri alayım arkadaşlar. Yine burada bakın böyle üçlü üçlü oymalar görüyoruz. Bunların tam olarak anlamı burada anlamaya çalışıyorum. Özel bir işaret bölgeye nazır. Her tarafta büyük işaretler varken bu üçü farklılık yaratıyor. Onun dışında işte burası da böyle bir alan. Sonra şurada bir yer daha gördük. Orayı da ben göstereyim size. Bu da değil mi? Baktığımız yer. Bu alanda da şöyle büyükçe bir sunağımız var. Ne demiştik? Mezar sunakları aşağı doğru şeklinde olabilir. Dümdüz aşağı iniyorsa bilin ki mezar sunağı. Ya bir örnek daha vereyim. Eğer bir kayanın üzerinde bakın bu şekilde bu sizleri görürseniz bilin ki altında oda var arkadaşlar.
Mezar sunakları ve kuyu işaretleri her zaman karıştırılmıştır. Mezar sunakları üstten aşağıya doğru huni şeklinde daralır. Ancak kuyu işareti ya da yerleşim yeri ve şaraphanelerdeki sunaklar yani oymalar üstten aşağıya doğru eşit bir şekilde iner. Mezar oymaları 10 ila 15 santimetre civarında olur. Oysa diğer oymalar daha derin olur. Ayrıca çevrede bina yıkıntıları var ise ve bunun yanı sıra çevrede bolca oymalar varsa alan yerleşim yeridir ve burada oymalar mezar olarak değerlendirmek yanlış olur.
Ama zemin altında ama kaya mezarı şeklinde. Mersin'deki çalışmalarımda bolca bu miktarda açılmış Roma mezarları görmüştüm. Burada yine taş kesme çalışmaları var. Burada yine bol miktarda oymaların olduğu bir yerdeyiz. Burada milletin evi varmış ya. Orası evleri, o tarafın mezarları. Cenevizler bunlar. Görüyor musunuz? Bir sürü oyma. Bunlar mezar oyması değil. Vay. Böyle arkadan çıkıyor mu? Değil mi? Hadi gidelim. Arkamdan mı geldiniz? Bir şey olursa önce bana mı olacak?
Önden mi gidelim? <laughs> Önden gidelim. Şu içeride sağa bir dikkat et.
Ne lan?
Şu ya bir şey yok da orada hani.
Korktum şimdi.
Bu kare gibi bir açma var ya.
He.
Onu bir
Ayı var mıdır lan?
fikir alalım. Yok yok bir şey yok burada.
Kurt falan tilki.
Aa çok gezdik burada ya.
Vallahi.
Kış uykusuna. Bak bu var ya şu sağdaki yuvarlığa benziyor.
Şunu kim yaptı, siz mi yaptınız?
Ya işte bak.
Yapanlar yapmıştır şimdi. Aha. Şşt. Oğlum çok da uzun değilmiş lan. 10 metre.
Aşağıdan girince o kadar da.
Vay anasını ya. Ha, doğal mual fark etmez sonuçta. Orası kullanılmış. Heh!
Güzel yer ama. Yukarıya çıkması biraz zor, ben sana söyleyeyim.
Oo. Burada böyle
Buradan yukarı çıkması zor. Öbür taraftan gelecektik.
gizli bir yer.
Ama manzarası güzel.
Ve Atlantis'in gizli şehrini bulduk. Atlantis mi? Tünelin sonunda ışığı bulduk Allah. Allah Allah, adamlar resmen geçit yapmışlar. Resmen geçit yapmışlar. Bak burada da var. Burada gidiyor mu ya?
Yok. Oradan geçme.
Gidiyor abi, gidiyor. Hı? Bak aynı şekilde burada da var.
Ha, doğru.
Resmen gizli kaçış tünelleri.
Şunun dibin, şunun dibi doğal. Şunun dibinde işlem var.
Bir şey olduğundan şüphelenmeyin yani. Bir şey yok. Kanal yapmışlar işte. Su akmış buradan, kendileri geçmişler.
Bu zaten
Yani ille bir şey var. <laughs> Biz böyle işte. Neyi gördük hemen bir şey var.
şüpheleniyoruz ha.
Evet. Tünel ama. Adamlar buradan böyle geçiş tüneli yapmışlar. Tekrar karşıya çıktık.
Harika bir tünel ya. Burayı yazın serinlemek için kullanıyorlar.
Aynen. Çok güzel. Çok güzel elektrik var.
Tam serinleme noktası. Buzdolabı ya. Aa, üşüdüm.
Şimdi tekrar buradan böyle dönüyor mu?
Oradan yukarı çıkıyor.
Tamam. Siz şöyle geçin, ben bir tüneli boydan alayım. 10 numara 5 yıldız.
Aha. Bak kaldı. Kim koşuyor arkamdan?
Bugün başıma ne geldi arkadaşlar? Birinci olay. Buradaki arkadaşlar ayağımı arabanın altına aldılar. Anladın? Bunu aşağı yerleştirirken bildiğin lastik ve arka geri geri lastiğin altında kaldı ayağım. Öyle bir bağırmış gibi ya dedim ya, bağırdım lan ileri ileri. İttirdiler kalktırdılar. Arkadaşlar sağ olsunlar. Artık sağ mı olsunlar yoksa ne diyeceğim bilemedim şu anda. Karşı duygular içerisinde yaşıyorum.
Sağ olsun. Sağ olsun.
Ayak gitti. Sağ olsunlar mı?
Tabii canım.
Hadi. Sipariş üzerine sağ olsunlar. <laughs> Şöyle geçin. Çıkmayın. Şöyle şöyle. Velhasıl kelam.
Burada manzara vardı bizim.
Sonra çantayı unuttuk gittik. Bir de şuraya bakayım.
Bakalım bu sular halen onun altında görünüyor.
Yaşamışlar burada ya.
Burası kapalı bir mezar. Sonradan açılmış gibi bir şey var.
Yaşamışlar gibi geliyor. Yani mezar olma ihtimali de var. Babuşka. Arkadaşlar şapka düştü benim ya. Ona bir sahip olur musunuz? Hallederim ben ya. Şuraya çıktınız mı siz? Evet. Mezarlar. Yaşam alanları iç içe. Tam olarak hangisi olduğu belli değil açıkçası. İki tane mağaramız var. Tünelimiz var pardon. Şimdi bir karşıya geçip bakacağız.
Şu an cihaz tutacak bir yer göremiyorum. Tamam. Şimdi o zaman niye buraya getirdiniz beni? Ay, o arabayı buraya çektiniz, ben de bakıyorum.
Onun içinde bir boşluk yok mu?
Yok. Hangi? O kadar işte.
Altında bir şey yok.
Düz.
Burası peki önceden mezar mıydı?
Bakayım. Orada mezar belirtisi yok.
Burası.
Şimdi ne olur biliyor musun? İçinde Romalar öyle yapıyor. Düz oluyor. Altta böyle mezar oluyor. Bir ya da iki tane. Başucunda da şey oluyor. Sunaklar oluyor. Belki. Ya şurada şöyle 2-3 tane mezar olabilir normalde ama burada öyle bir şey yok. İşaret de yok. Buraya mı çıkacağız? Hadi o zaman hadi. Hadi.